Şu anda durumlar ne orada yani?
Orada durumlar şu anda vatandaşın ihtiyacı olan durumlar, kimileri terk etmiş, Antalya'ya gitmiş mesela, ben Edirne'ye geldim.
Evet.
Kimi Ankara'ya gitmiş, kimi Antalya'ya, kimi Adana'ya. Hala daha artçı depremler güpür güpür vuruyor, devam ediyor.
Devam Olabilir.
Çünkü evler ahşap ev, iki katlı, altında hayvanını besliyordu. Üstünde kendisi oturuyordu. Psikolojik olarak rahatsızlık duydum çünkü arkadaşlarım şey olmuş, dört ailelik aileden kimse kalmamış. Ondan sonra boşa çıkacak.
O da buraya gelecek inşallah, değil mi?
Evet. O zaten bizi teşvik ediyor. Edirne'den bir yere gitmiyor. Buranın insanları çok iyi.
Böyle gelen mesela şeyin, Rauf'un oğlu gibi köylü oluyordu yani şimdi orada. Şimdi Raif abilere nasip oldu bakalım, Raif'lere.
Niye?
Bir çay verir mi?
Sen iç hanım, al. Biz bu depreme yakalandık. Sabahleyin gece yarısıydı. Kar yağısının altında depreme yakalandık. Saraya çıktığımızda çok şiddetli bir kar yağısı vardı. Ama biz çıktığımızda o çocukların bağırtısı, insanların bağırtısı dışarıda şey yapmış gibi. Ha, biz ikinci depremde en büyük zararı gördük zaten. Biri 20 geçe, ilk depremde bizim ilçemiz o kadar zarar görmedi. İkinci depremde fazla zarar gördük. Onun için dışarıda olduğumuz tedbirli fazla can kaybımız olmadı. Bizim kendi ilçemizde 88 kişi şu durumda, küçük bir ilçeydik. Oradan defnettik. Rahmetli oldular. Ha, ondan sonra da biz zaten 6 gün orada kaldık. Baktık soğuktan kalamıyoruz. Çok soğuk. Eksi 18 derece. Geceleri soğuk oluyordu. Benim oğlum burada asker olduğu için sağ olsun buranın Orhaniye köyünün muhtarı, İl Meclis Üyesi Mustafa abimiz, bir üst teğmen, onunla bize buraya tahsil etmişler, hazırlamışlar, her şeyimizi hazır hale getirmişler. Oğlum geldi, bizi buraya getirdi. Yani şu durumda burada çok rahatız, çok da huzurluyuz. Ama çok memnunum, bu kadar olsa olsa insanoğlu anca bu kadar olur. Çok memnunuz yani.
Biz yani burada çok rahatız, çok memnunuz. Yani ne diyeyim ki artık diyecek bir şey yok yani. Biz buraya geldik. Belki de burada kalırız yani. Niyetimiz de öyle yani. Nereye gideceğim ki? Zaten bir şeyim kalmamış. Orhaniye köyü benim için artık köyüm. Burada kalacağım yani. Niyetim öyle.
Şu anda çok kötü yani anlatılmayacak bir deprem yaşadık. Allah'ım kimseyi göstermesin. Çok zor. Şimdi biz buradayız. Aklımız memlekette. Eşte, dosta. İmkanlardan şeyden hep memnun kaldık ama yaşlıdan olduğu için çocuğu olanlar mecbur bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Ben halam için terk ettim. Hayvanlarımın emi öldü fiyatına attım her şeyimi. Çiftliğimizi yani öylece bıraktık, hep çöktü. İş yerimiz çöktü. He, sağ olsun çadırda çıkamadı, şey etti. Mustafa abi yardımcı oldu, buraya geldik. Allah razı olsun devletimizden de vatandaşımızdan da daha çok olsun. Yani imkanları da gördük, şey yaptık.
Bu binayı da biz daha önceden muhtarlık olarak yapmıştık. Ben de bu köyde muhtarlık yaptım. Bu binayı yapmıştık. Boş duruyordu zaten ama bakımlı bir şekilde. Sağlık evi diye doktorlar geliyordu. Hazır şey var. Böyle bir bilgi geldi. Muhtar kardeşimiz de sağ olsun bize iletti. Hep beraber yani burada burayı yerleştirdik ailemizi. Bizim köylümüz oldular artık yani. Tamam ilk geldiklerinde misafir ama yani derler ya bir hafta geçtikten sonra misafirlik biter. Yerli oldular. Biz kardeşlerimizi kendi buranın doğma büyüme insanı gibi hep beraber burada yaşayacağız yani. Burada yeni yurtları burası olacak gibi duruyor yani. Onlar da tabii arzu ederlerse.